Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Erdoğan Biden'ı köşeye sıkıştırdı. Kabil'in şifresi S dört yüz ve F otuz beş'te. Değerli izleyenler, Afganistan'dan çekilmeyi sürdüren Amerika, Kabil Havalimanı'nın güvenliğinin üstlenme teklifi yapan Türkiye'ye bunu vermeye hazır ancak Ankara'nın şartları Biden'a ağır geldi. A B D basını Türkiye başta S dört yüz ve F otuz beş olmak üzere bazı konularda tavizler istedi. Aksi takdirde Afganistan'dan tüm askerlerini çekme tehdidinde bulundu dedi. Amerika ve NATO'nun çekilmesi sonrası Afganistan'da güvenliği sağlamaya talip olan Türkiye'nin bu göreve neden talip olduğuna yönelik sığ tartışmalar sürerken, Amerikan basını Ankara'nın kabul edilmesi zor şartlarla bu işe giriştiğini yazdı. Afganistan'dan çekilmeye başlayan Amerika, dünyanın ülkeyle bağını kesmemesi için başkent Kabil'deki uluslararası havalimanının güvenliğinin sağlanması gerektiğini söylerken, Türkiye bu görevi yapabileceğini söyledi. Bu konu, bu hafta yapılan NATO zirvesi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la A B D Başkanı Joe Biden arasındaki görüşmede de ele alındı. Türkiye, NATO güçlerinin çekilmesinin ardından Kabil'deki Hamit Karzai Uluslararası Havalimanı'nın güvenliğini üstlenmeye devam etme teklifinde bulundu. A B D basını ve uluslararası medya organlarından çıkan haberlerde ise A B D'nin bu teklife sıcak baktığı ancak Türkiye'nin bazı kabul edilmesi güç şartlar öne sürdüğü belirtildi. Konuyla ilgili bir haber yayımlayan Amerikan Wall Street Journal gazetesi, Türkiye'nin Hamit Karzai Havalimanı'nın güvenliğinden sorumlu olmaya devam etmesi karşılığında başta S dört yüz füze savunma sistemi ve F otuz beş uçakları olmak üzere bazı konularda tavizler istediğini yazdı. Gazetenin görüşmelere yakın kaynaklara dayandırdığı haberinde, Türkiye'nin A B D'den S dört yüz füze savunma sistemini elinde tutma ve kullanmasına olanak tanıyacak bir anlaşmayı kabul etmesi koşulunu öne sürdüğü, ayrıca satışı durdurulan F otuz beş uçaklarının da verilmesini istediği belirtildi. Gazete, Türkiye'nin öne sürdüğü koşulların kabul edilmemesi halinde havalimanından ve Afganistan'dan askerlerini çekme tehdidinde bulunduğunu ve bunun da A B D'nin çekilme planı açısından kilit bir önem taşıdığını yazdı. Biden yönetiminin Afganistan'da güvenliği Türkiye'ye bırakmayı çok istediği ancak Ankara'nın öne sürdüğü şartların ağırlığı nedeniyle ikilem yaşadığı belirtildi. A B D basını, Türkiye'nin Afganistan'da kalma karşılığı talep ettiği maddi ve lojistik desteğin ise hem NATO hem de Amerika için sorun olmadığı ve iki şartın da kabul edilmeye hazır olduğu belirtildi. Afganistan'ı Taliban'ın eline bırakmak istemeyen A B D'nin Türkiye ile anlaşma yolunu aradığı ve bu nedenle ilerleyen günlerde S dört yüz sisteminin görmezden gelineceği ve Türkiye'nin bunları kabulleneceği ifade edildi.